Abi! Abi!
Abi abi bitte abi abini sikerim. Abi kurban.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin?
Ananı sikeyim. Gördünüz mü? Bir dakika, gölge yaratık geldi. Boğan yaratık geldi.
Siktir lan.
Nereye geldi?
Vallahi billahi boğan yaratık geldi, son anda kaçtım.
Yok amına.
Bir şey olmaz.
Yok oğlum saçmalama.
Gir bak
Lan gel amına koyayım. Oğlum Humalgart o ilk öldüren yaratık var ya, aha az önce buradaydı.
Sen rüya görmüşsün canım.
Ya gel de ebenin amını tersten gör amına koyayım.
A few moments later.
Sağ tarafa gidelim, gel gel.
Geliyor. Ananı sikim geliyor.
Bence de rüya görmüşsün.
Gel gel hadi gel.
Ya nerede oğlum, göster ya. Tokatla.
Selamünaleyküm abi, Tofaş var mı?
Aha bak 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 karşıda bak. Siktir git hadi.
Ne bakıyorsun orospu çocuğu?
Bakmayın adama, bakmayın.
Ananı
Bakma bakma bakma.
Orospu. Abi ben onu hiç sevmiyorum ya.
Bana bakmayın. Bakma oğlum, bakma amına koyayım.
Gel lan amına koydum.
Sağ tarafa gidelim, gel gel.
Geliyor. Ananı sikim geliyor.